Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ela hocanız. Bugün 5. bölüme giriyoruz arkadaşlar. Çok şükür. Şimdi burada neler göreceğiz? Ardışık sayıları göreceğiz. Tek çifti hallettik. Pozitif negatifi hallettik. Sayıların aslında bayağı bir kısmını hallettik. Şimdi ardışık sayılarda dikkat etmeniz gereken şey şu. Ardışık tam sayı derse bunlar birer birer ilerler. Ama ardışık tek sayı derse bakın kaçar kaçar ilerler. 1, 3, 5, 7, ikişer ikişer. Ardışık çift derse yine ikişer ikişer ilerler. Herkes şu ikisini karıştırıyor. Tek dediğinde de ikişer ikişer ilerliyor. Çift dediğinde de ikişer ikişer ilerliyor. Buna dikkat edeceksiniz. Tamam. İnelim bakalım neler demiş. Şimdi ardışık 5 tam sayının toplamı 60 diyor. Şimdi 5 tane ardışık tam sayı yazacağız. Tabii bir tanesine x demekle başlayalım. Bir tanesi x ise bir sonraki x artı 1'dir. Bir sonraki x artı 2'dir. Bir sonraki x artı 3'tür. X artı 4, 1, 2, 3, 4, 5 tane oldu. Şimdi bunların toplamı ne demiş? Ne demiş? 60 demiş. Bunları toplayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane x. 5 tane x artı 1, 3, 6, 10 eşittir 60. Şimdi 5x eşittir 50 oldu. Onu attım diğer tarafa. X eşittir kaçtır buradan? X eşittir 10. X buradan 10 geldi. O benden ne istiyor? En küçüğünü istemiş. X 10, en küçüğü 10. En büyüğünü sorsaydı x artı 4 yani 14 diyecektim. En küçüğünü sormuş. 10 buldum. Tamam. Geçtik. Şimdi ardışık ne diyor? 3 tek sayının. Bak 3 tek sayının. Yani bir tanesi x ise bir tanesi x artı 2, bir tanesi x artı 4 olması lazım. Bunlar kaçar kaçar ilerlemesi gerekiyor. İkişer ikişer ilerlemesi gerekiyor. Buna dikkat edeceksiniz. Bunların toplamı 45'miş. Yani 3x artı 6 eşittir 45. 3x buradan ne gelir? 9, 39 mu? Aynen. O zaman x burada 13 gelir. Benden en büyüğünü istiyor. Bu en büyüğü 13'ü yerine yazdım. 4 ekledim. 17. Doğru cevap D geldi arkadaşlar. Peki bunu da geçtik. Şimdi bu ne demiş? Ardışık 3 çift sayı. Bak çift diyor. Yani ikişer ikişer ilerle diyor. Bir tanesi x ise bir tanesi x artı 2, bir tanesi x artı 4. Tamam. Bunları ne yapmış? Topla demiş. Toplama. Bu sayılardan en küçük sayının 4 katına eşitliyor. Bu sayılardan en küçük olan x'ti. Bunun 4 katına eşittir diyor. Tamam. Yani 3x artı 6 eşittir 4 tane x. 3x attığınız diğer tarafa x eşittir 6. En büyüğünü istiyor. Bakın dikkat edin. Bu sizin en küçüğünüz, bu sizin ortancanız, bu da sizin en büyüğünüz oldu. X yerine 6 yazın. 6 artı 4'ten 10. Denizli en büyük sayımız oldu arkadaşlar. Peki bunu da geçtik. Şimdi burada ne demişler? Bu iki sayı ardışık iki tam sayıdır. Ha, şimdi bundan sonra bu geliyor demiyor. Bu ikisi ardışık diyor. Yani biri küçük biri büyük ama hangisi küçük hangisi büyük bilmiyorum. Örneğin bu küçükse 3x artı 2 küçük olana ben 1 eklersem büyük olanı elde ederim. 5x eksi 5. Ama ben nereden biliyorum ki bunun küçük olacağını? Belki de bu küçüktür. O zaman 5x eksi 5'e 1 ekleyeceğim. 3x artı 2 olacak. Tamam. Buradan iki tane x değeri bulacağız. Düzenleyelim. 3x artı 3 eşittir 5x eksi 5. Yani 2x eşittir 8. X buradan 4 geldi. Bir tanesi 4 gelmiş oldu. Buradan da 5x eksi 4 eşittir 3x artı 2. 2x eşittir 6. X buradan 3 geldi. Yani değerlerim neler geldi arkadaşlar? 4 ile 3. Bunları diyor ki toplam 7 geldi. Tamam, bunu da geçtim. Şimdi bakalım burada ne varmış? Ardışık 3 tek sayı. Bak dikkat et. Tek. Tek. Yani bunlar ikişer ikişer ilerliyor. Tamam. Bu işlemin sonucu kaç diye sormuş. Aslında şöyle söyleyebilirsiniz. Burada herhangi değerler verebiliriz. Mesela bu 1 olursa ardışık 3 tek sayı olacak şekilde ilerliyorum. 1, 3, 5 olsun. Y'den x'i çıkart diyor. Y'den x'i çıkart diyor. 2 çarpı. X'ten z'yi çıkart diyor. Yani 1'den 5'i çıkart diyor. Eksi 4. 4 kere 2 8. Eksi 8. Doğru cevap A seçeneği geldi. Peki bunu da geçtik. Ardışık 3 çift sayı. Bak burada da yine değer verin. 2, 4, 6 olsun. Şimdi A 2, C 6, eksi 4'ün karesi 16 bölü. C neydi? 6 idi. B neydi? 4'tü. Çıkart diyor. 2, 2 üzeri 3, 8. Eşittir. Ne geldi? Denizli geldi arkadaşlar. Peki bunu da geçtik.
A küçük B olmak üzere A ile B ardışık doğal sayılardır. Tamam. Yani şöyle, bu A ise bu A artı 1 olması gerekiyor. Yani benim B yerine kalkıp A artı 1 yazmam gerekiyor. 2A artı 3 parantezinde B yerine A artı 1 yazıyorum, eşittir 28. Tamam. Yani 2A artı 3A artı 3 eşittir 28. 5 tane A eşittir 25. A buradan 5 geldi. Bu 5 ise bundan hemen bir sonraki kişi kim? 6. 6 kere 5'ten 30 geldi arkadaşlar. Güzel bir soruydu o. Şimdi buna bakalım. Bunlar ardışık tek sayılar bak. Tek mi çift mi buna dikkat edin. Buna dikkat edin. Bunlar tek sayılarsa aralarındaki fark 2 olması lazım. Bu A ise bu A artı 2, bu da A artı 4 olması lazım. Herkesi tek bir cinsten yazmayı tercih ediyorum. Yani 4A artı 3 tane B. B yerine A artı 2 yazmam gerekiyor. Artı. Ha, artısı yokmuş, eşittir diyor. Eşittir. 5 tane C. C yerine A artı 4 yazmamız gerekiyor. Şimdi 4A artı 3A artı 3'ü içeri dağıtmaya çalışıyoruz. 6 eşittir 5A artı 20. Yani 7 tane A artı 6 eşittir 5 tane A artı 20. 2A eşittir 6'ya attım 14. A eşittir 7. A 7 ise hemen yerine yazıyorum. 7, 9, 11. 7, 9, 11. Ne oldu bunların toplamı? 27. B seçeneği geldi arkadaşlar. Çok güzel soruydu. Bunu da geçtim mi? Evet. Şimdi burada neler var? Formüller vermiş arkadaşlar. Tabii biz bunları bileceğiz yani. Terim sayısı çok önemli. Çok önemli. Mesela birden atıyorum işte 92'ye kadar kaç tane sayı var? Bunu hemen söyleyebiliyoruz ama mesela 3'ten 90'a kadar kaç sayı var? Hemen 87 diyor bana. Çıkartıyor burada. Aradaki farkı bulmuyorsunuz. Son terim, bak ne diyor adam? Son terim eksi ilk terim. Böyle artış miktarı mesela bu örneğin birer birer gidiyorsa böyle 1 artı 1 eklememiz gerekiyor. Yani 87 tane sayı yok. Artı 1 88 tane sayımız var. Terim sayısı neymiş? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı diyorum ben buna. Ortak fark demişler. Artı 1. Ardışık toplam işte burada ne demişler? Son artı ilk bölü 2 çarpı terim sayısı. Yani yukarıda bulduğunuz işlemi aynı şekilde buraya yazacaksınız. Eğer sayılar birden başlıyorsa 1, 2, 3, 4 şeklinde ilerliyorsa bu Gauss toplamı zaten n çarpı n artı 1 bölü 2. Zaten bunu hani ezberlemenize gerek yok. Şuradan aslında bu da çıkıyor zaten. Bunlara da gerek yok yani. Ben hepsini tek bir formülle yapacağım şimdi size. Hepsini şu ardışık toplam formülüyle yapabiliyoruz.
Şimdi hemen bakalım. 23 ile 79 sayılar arasında kaç tane çift sayı varmış diyor. Şimdi bodoslama da dalmışlar size. 23'ten sonra 24 geliyor. 24, 26 nokta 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 çift sayılardan bahsediyor. Dikkat et, bu ikişer ikişer gidiyor. 79'dan önceki çift sayımız kim? 78. O zaman buradaki terim sayısı formülü ne? Bak, terim sayısı yani adet lazım size. Hangi formülü kullanman gerektiğini bileceksin. Kimse sana bu formülü kullan demeyecek. Burada terim sayısı lazım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarım ne? 2 artı 1. Bunu yapmamız gerekiyor. Yani 8'den 4 çıktı 4, 7'den 2 çıktı 54 bölü 2 artı 1. 27 artı 1'den 28 tane çift doğal sayım varmış. Geçtim. Şimdi burada ne demiş? Toplamında her bir terim 2 artırılırsa A sayısının değeri kaç artar? Şimdi şöyle düşünelim. Burada kaç tane terim varsa her birini 2 artırıyorsun. Çarpı 2 diyeceğim. Kaç tane terim var? Terim sayısını bulalım. Terim sayısı kaç? Yani yine aynı şekilde son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Yani kaç oldu burası? 36 bölü 3 artı 1. 12 artı 1'den 13 tane terimimiz var. 13 tane terimin her biri 2 artırılırsa 13 çarpı 2'den bu toplam 26 artar arkadaşlar. D seçeneği doğru. Tamam, buna bakıyorum. Şimdi olduğuna göre A kaçtır? Yani direkt diyor ki bu toplam kaçtır? Bazıları bunları tek tek topluyor. Deliriyorum zaten. Deneme sınavı bitiyor yani. Bu kadar süreniz yok. Şunu yapmamız gerekiyor. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 çarpı son terim artı ilk terim bölü 2. Bu işlemi yapsak bitecek zaten. Şimdi ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Son terimde ne var? Son terimde 40 var. 40 eksi ilk terim 4 bölü artış miktarım 4 artı 1 çarpı son 40 artı ilk 4 bölü 2. Tamam. 40'tan 4'ü çıkarttım 36 bölü 4 9. 9 artı 1'den 10 çarpı 44 bölü 2 22. Yani doğru cevap B seçeneği geldi arkadaşlar. Peki burada ne demiş? 5 ile bölündüğünde 3 kalanını veren iki basamaklı doğal sayıların toplamı kaçtır? Şimdi 5 ile bölündüğünde 3 kalanını veren. Şimdi bu ne demek yani? Bir kere 5 ile tam bölünen adamlar 5, 10, 15 değil mi? 5, 10, 15, 5, 10, 15 bu şekilde gidiyor. 20. Ama 3 kalanını veren diyor. Yani 3 fazlasından bahsediyor. 3 ekleyelim, 3 ekleyelim, 3 ekleyelim. Bak böyle gidiyor o zaman bunlar. 23 değil mi? Şimdi 8, 13, 18, 23 bunlar bu şekilde gidiyor ama iki basamaklıları istiyor. Yani 13 artı 18 artı 23 nokta nokta nokta. En son ne söyleyeceğim? 90, 95. Diyor ki 3 kalanını versin. 3 ekliyorsun. En son yazacağım şey artı 3 artı 3. Bak 98 geçti. 98. O zaman işlemimi tekrar yapacağım. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artış artı 1. Tamam, çarpı son artı ilk bölü 2 eşittir. Yani ne gelmiş oldu arkadaşlar? Son 98 eksi ilk bölü artışım kaç? Bak beşer beşer gidiyor artı 1 çarpı 98 artı 13 bölü 2. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Edirne. Peki bunu da geçtim. Şimdi başka ne varmış burada? A eksi B farkı kaç demiş. Tamam. Şimdi şöyle yapabilirim aslında. Bunlar kaçar kaçar gidiyormuş. 6'dan aslında direkt çıkartsam gidiyor mu? Belli bir örüntü var mı? 6'dan 5 çıktı 1. 12'den 10 çıktı 2. 18'den 15 çıktı 3. Ha aslında bak şöyle gidiyormuş. Bak 1, 2, 3. Yani A'dan B'yi direkt de çıkartabilirsiniz. 60'tan 50 çıkartsın 10. 1'den 10'a kadar sayıların toplamından bahsediyor. Bunu nasıl yapıyorduk? N çarpı N artı 1 bölü 2. Yani 10 çarpı 11 bölü 2 55 Adana. Peki bununla geçtim. Şimdi burada da şöyle ilk başta üst tarafı bulmam gerekiyor. Sonra da alt tarafı bulmam gerekiyor. Gayet basit. 1, 3, 5, 7. Bunlar nasıl gidiyor? İkişer ikişer gidiyor. Değil mi? Bu da ikişer ikişer gidiyor. Aslında formül çok basit. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 çarpı son terim artı ilk terim bölü 2 bölü aşağıdaki için de yapıyorum. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1. Çok kötü bir 1 oldu bu. 1 çarpı son terim artı ilk terim bölü 2. Buradan çıkacak şimdi. 21 eksi 1, 20 bölü 2, 10, 11 çarpı 22 bölü 2, 11 bölü 18 bölü 2, 9 artı 1, 10 çarpı 22 bölü 2, 11. Bunlar gitti. 11 bölü 10 A seçeneği geldi. Bütün soruları bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. 100 tane formül ezberlemenize gerek yok. Bir tanesiyle hepsi çıkıyor zaten. Şimdi burada ne demiş?
Birden 2'yi çıkart diyor. Yani mesela şurası şu an eksi 1. Şurası yine eksi 1. Bunlar hep eksi 1 diye gidiyor. Peki en son ne olmuş peki? En son artı 1 olmuş. Yani buradaki son 99'u dışlamamız mı gerekiyor? 1 eksi 2, evet, sonuncusunu dışlayacağız. Eksi, yani 97 eksi 98 eksi 1 olacak. Artı 99 dememiz gerekiyor. Şimdi bakalım kaç tane eksi birimiz oldu? 99'u dışlarsak 98'e kadar 98 tane sayımız var. Bunları ikişerli gruplanmasından dolayı 98'i 2'ye böl 49. 49 tane senin eksi birin var. 49 tane eksi birin varsa eksi 49 demek olur bu. Artı 99. Buradan ne geldi arkadaşlar? 50. Çok güzel soru. Edirne geldi. Peki bu da son sorumuz zaten. Şimdi ne demiş? Hangileri doğrudur? A sayısı ile ilgili 1 çarpı 2, 2 çarpı 3, 3 çarpı 4. Şimdi buradan nasıl bir şey yapabiliriz? Her bir terimin birinci çarpanı 1 artırılırsa sayının değeri 209 artar. Şimdi tamam bakalım. 1 çarpı 2, 2 çarpı 3, 3 çarpı 4. Her bir terimin birinci çarpanı. Mesela şu anda 1 değil. Artık ne olacak? 1 arttığı için 2 olacak. 2 çarpı 2. Sonra burası 3 çarpı 3 artı. Burası 4 çarpı 4 artı bir şey bir şey. En son 20 çarpı 20. Bu sayının değeri ne kadar artar diye soruyor. Aslında bunu adı B olsun. B'den A'yı çıkarttığını düşün. 2 çarpı 2'den 1 çarpı 2 çıkarsa 1 tane 2 artı. 3'ten 2 çıkartıyorsun yine aynı şekilde. 1 tane 3 artı. 1 tane 4 artı bir şey bir şey. En son 20'den 19 çıkarttım 1 tane 20. Yani 2, 3, 4, 5 değil mi? Yani birden başladığını düşünürsen 1, 2, 3, 20'ye kadar sayıların toplamı neydi? 20 çarpı 21 bölü 2. N çarpı n artı 1 bölü 2. Yani 210 oldu. Ama başlangıçta o 1'i ben ihmal ettiğim için çıkartıyorum. 209 arttı 1 doğru arkadaşlar. İkinciye bakıyorum. Her bir terimin hem birinci çarpanı hem de ikinci çarpanı 1 artırılırsa bu kadar artar diyor. Aslında direkt iki katı olur, değil mi? 9, 18. Evet, 209 bir kere arttırılıyorsa bu iki katından dolayı 418 artar. Doğru. Sonuncuya bakalım. Her bir terimin birinci çarpanı 1 azaltılıp ikinci çarpanı 1 artırılırsa sayının değeri 38 yani bu bayağı bir uzun. Şimdi baştan yapacağız buraya. Şöyle bir silelim. Şimdi ne oluyormuş son durumda ona bir bakalım.
Diyor ki her bir terimin birinci çarpanı bir azalt. Birinci çarpanı bir azaltırsam 0 oldu. Zaten burası 0 gelmiş oldu. İkinci çarpanı 1 arttır 3 artı. Sonra birinci çarpanı 1 azaltıyorum. İkinci çarpanı 1 arttırıyorum. Artı. 1 azaltıyorum, 1 arttırıyorum. Artı. 1 azaltıyorum. Birinci çarpanı 1 azaltıyorum. İkinciyi 1 arttırıyorum. Yani 21 olmuş oldu. Sayının değeri ne kadar azalır diyor. Şimdi bakalım. İlk başta nasıldı bu? Belli bir ilişki var mı diye bakıyorum. Direkt 4, 10. Direkt ilk baştakini bulalım o zaman. Bunda da B olsun. Şimdi ilk baştakinin cevabı kaçmış? 2, 6, 12. Değil mi? Bunlar böyle gidiyor. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 2, 6, 12. Diğerleri nasıl gidiyor peki? 0, 4, 10. Evet, tamam. Burada da oldu. Bu şu anda kaçar kaçar gitti? 2, 2, 2. Her birinden 2'den dolayı 2 çarpı 19 tane de terimimiz olduğu için 2 çarpı 19'dan 38. Azaldı arkadaşlar bakın. 2 0'a düşüyor. 6 4'e düşüyor. 12 10'a düşüyor. Her biri 2 azalıyor. 19 tane terimimiz var. 19 çarpı 2'den 38 azalmış oldu. Bu da doğru. Zor bir soruyla kapanışı yapıyoruz arkadaşlar. Bu da son soruydu. Zaten ÖSYM tarzı sorular bir sonraki videoya kalacak. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.